Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün seslendireceğim yazıyı Instagram'da çok değerli Saffet Hanım'ın sayfasından alıntıladım. Açıklama kısmında Instagram hesap ismini ekleyeceğim. Mutlaka inceleyin. Çok kıymetli yayınları var. Birazdan seslendireceğim yazı da yine çok değerli bir öğretmenin anılarından sanıyorum. Onun ağzından seslendireceğim. Üzmüşler çocuğu diğer çocuklar. Senin baban çöpçü, sen de pis kokuyorsun demişler. Vicdan duygusu tam gelişmemiştir okul öncesi çocuklarında. Zaman zaman böyle acımasız olabilirler. Kırmışlar yavrucağın kalbini. Konuştum babayla, çok üzüldü çocuğunun üzülmesine. Dağ gibi adam gözyaşlarını ilk kez ayırdı gözlerinden belki de. Üzülmek yetmez dedim. Bir planım var. Dahil olur musun? Kabul etti seve seve. Pis ülke oyunu oynattım çocuklara bir gün. Türetilmiş, uydurma bir oyun. Ne bulduysak attık yerlere. Bu arada kötü koku spreyi sıktık sınıfa. Çocuklar görmeden tabii. Birazdan sınıf dayanılmaz bir kokuya karıştı. Dedim, niye böyle oldu? Dediler, öğretmenim çöplerden, pislikten. Durun dedim. Bakın kapıya, biri gelecek. Kurtaracak bizi bu pislikten, kokudan. Büyüleniyorlar sanki. Bak bak bitiremiyorlar. Bir doksan boy, heybetli mi heybetli çöpçümüz. Başlıyor hemen temizliğe. Ben de pencereleri açıyorum hemen. Temiz hava nüfuz edince etkisini kaybediyor kötü koku spreyi. Yardımcı öğretmenimiz de Yasemin kokulu oda spreyini sıkıyor birkaç fıs. Çocukların gözü bizi görmüyor zaten. Ama içlerine doluyor mis gibi çiçek kokusu. Sonra yarım ay düzeninde oturuyoruz çöpçünün karşısına. Konuşuyor prova ettiğimiz gibi. Çöpçüyüm ben diyor. Siz sabahları uyurken daha ya da gece yarısı mahallenizin çöplerini topluyorum. Arkadaşlarım da var, onlar da topluyor. Çöpler toplanmasa sokaklardan her yer bugün sınıfınızın koktuğu gibi kokar. Çöpçülük zordur çocuklar, çok zor iştir. Anlatıyor uzatmadan, kısa, öz, keskin. Anlattıkça daha da büyüyor adam. Nasıl dinliyorlar anlatamam, gözlerini hiç ayırmadan. Hele oğlu gurur duyuyor babasıyla ve her sözünde hayran oluyor ona. O bakışa ömür verilir inanın bana.
Sonra fotoğraf çektiriyoruz hepimiz kahramanımızla. Alkışlarla ve aşkla uğurluyoruz çöpçümüzü. Bir baba, bir oğul, tedavi edilmiş iki yürek. İşimiz bu, yüreğe dokunmak. Hanımlar, beyler, bir çocuğun alın teriyle para kazanan babasının mesleğinden utanmasına dayanamam. Dayanırsam öğretmen olamam. Ertesi sabah soruyor birkaç veli. Bizim çocuk akşamdan beri büyüyünce çöpçü olacağım diyor. Siz ne öğretiyorsunuz bu çocuklara Allah aşkına? Gülümseyerek cevap veriyorum. İnsan olmayı öğretiyoruz. Güzel yürekli, iyi çocuklar yetiştirmemiz dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.